Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Marketten A yüz bir'den e, aktüel ürünleri çekmiştim size. Bir e, izleyeceksiniz. Şimdi bunu ben e, başa koyacağım. Merhabalar diyorum hepinize. E, eve geldikten sonra çektim, bunu ekleyeceğim böyle videoya. Böyle arkadaşlar, bu kaplardan aldım. Saklama kaplarından, çok güzel. Çok beğendim. Almayayım almayayım dedim ama yine de çok hoşuma gitti. Çok kullanışlı. E, boyutu güzel böyle. Çok şık, modeli çok güzel. Ee, gayet güzel arkadaşlar. Şöyle iki tanesini gelinime aldım. Ee, şöyle şu ikisini de büyük oğlumun çeyizine bırakacağım. Çok güzel. Ee, bir tanesi büyük boy. Şöyle bir tanesi büyük boy. Bu daha büyük bir boyu. Onu da açalım isterseniz. Şöyle. Şöyle göstereyim size. Şöyle gerçekten. Ee, bu da büyük boy. Harika. Kendime dört tane aldım. Arkadaşlar gerçekten çok kullanışlı. Ee, yani salata, salata bile kullanılır. Salata tabağı olarak bile kasesi. Çok hoş. Çok hoşuma gitti modeli de. Öyle arkadaşlar. Önce dört tane almıştım. Sonra gittim tekrar kaç tane aldım? Ee, dört. üç büyük, bir tane de büyük boy, e, büyük boy almışım. üç, üç küçük, bir tane de büyük boy daha aldım. İki kere gittim yani bunları almak için. Böyle arkadaşlar. Sizlere de göstereyim dedim. Gerçekten e, kullanışlı bir model. Teşekkür ediyorum hepinize. Tekrar hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Herkese saygılar, sevgiler. A yüz bir'e geldim arkadaşlar. Bakalım A yüz bir'de neler varmış. Böyle sıvı bitki besiniymiş arkadaşlar. Çiçekler için. Kaktüs toprağıymış. Şöyle bakalım. Ben şunları çok beğendim arkadaşlar. Bunlardan almaya geldim. Önce şöyle bir çekeyim buraları. Çocuklar için kaykaylar var. O sıvı bitki besini ne kadarmış? Bakalım arkadaşlar. on üç doksan beşmiş. Toprak, e, kaktüs toprağı dokuz doksan beşmiş. yirmi bir elli. Şu kaseler küçük boyları çok hoşuma gidiyor. Aslında bir tane de bir tane de şöyle büyük boyunu alabilirim. Çok beğendim yani şu kaseleri arkadaşlar. Küçük boyları yirmi bir elli. Büyük boyu yirmi yedi elli. Çok beğendim gerçekten. Çok kullanışlı. Evet, altta e, düzenleyici raflar var. on yedi elli. Salata kurutucusu yirmi dokuz doksan beş. Evet. Tel süzgeç on iki elli. Kaykaylar iki yüz on dokuz doksan beş. Şöyle mandallar var. on dört doksan beş. Şu tava yüz otuz dokuz doksan beş. Ee, granit tava. Derin tencere. Şöyle altta galiba yok. Bu e, tava doksan dokuz doksan beşmiş tava. Bu tencere yüz elli dokuz doksan beş. Granit tencere. Aksu marka. Ultra granit. Şöyle bardaklar var. on dört doksan beş. Kahve yanı bardakları. Çok güzel. Krep tavaları kırk dokuz doksan beş. Bıçaklar var. on yedi elli. Kaçlıymış bakalım arkadaşlar. Şuraya bakalım. Üçlü. Üçlü on yedi elli. Bıçaklar. Şöyle. Bakalım. Şöyle tavalar var. doksan dokuz doksan beş balık tavaları. Çift taraflı yani. Ee, yine balık tavası doksan dokuz doksan beş. Bakalım buralarda ne var. Puzzle'lar on dokuz doksan beş. Kitaplar var burada.
Issız Ada serisi yedi doksan beş. Sabahattin Ali diyor. Kitap çeşitleri altı doksan beş. Öğretmen İngilizce seti yedi doksan beş. Oyuncak diyor. Barbie'nin otuz dokuz doksan beş. Burada oyuncaklar var. otuz yedi doksan beş. Yine zeka oyunları var çocuklar için on dokuz doksan beş. Yine çocuklar için oyuncaklar yirmi altı doksan beş. Böyle oyun seti dokuz doksan beş çocuklar için. Şöyle bakalım ne varmış. Puzzle bin parça on dokuz doksan beş. Evet. Çok severim ama şu an ona ayıracak vakit yok arkadaşlar. <laughs> Puzzle'a. Böyle buralarda yine e, dünya öyküleri diyor. Çift taraflı yapboz. Bunların fiyatına bakalım. yirmi üç T L'ymiş. Buralarda katlanabilir masa mermer desenli iki yüz doksan dokuz doksan beş. Yine bunlar önceki kalanlardan arkadaşlar. otuz dokuz doksan beş saat, duvar saati. Mesela şu kaseler de çok kullanışlı. Boyut olarak da güzel. on iki doksan beş. Evet. Bu da katlanabilir süzgeçlerden on iki doksan beş. Şöyle katlanabilir süzgeç gerçekten kullanışlı, fazla yer kaplamıyor. Daha sonra yine önceki kalan aktüel ürünlerden kesme tahtaları, hamur dağıtıcısı elli beş T L. Yine bunlar da önceki kalanlardan.
Tabaklar da öyle. Bunlar da aslında çok kullanışlı. Şu tabaklar. Şöyle şu büyük olan pizza tabağı diyor arkadaşlar. yirmi yedi elliymiş.
Fatma abla.
Ay canım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi, nasıl olayım? Yorgun yorgun.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Canım ne yapayım, ne olsun ya. Öyle işte. Video çekiyorum da dedim bir şeylere bakmaya gelmiştim. Dedim gelmişken bir de video çekeyim. <laughs> Öyle. <laughs> Sen ne yaptın? <laughs> Ne yapıyor çocuklar?
Ne yapayım, bildiğin gibi.
İyi.
Çocuklar iyi evde.
Allah iyilik versin canım.
Sağ ol Fatma ablacığım, görüşürüz.
Hadi kolay gelsin, görüşürüz. Makarna tabakları on iki elli. Şu kaseler de çok kullanışlı arkadaşlar. otuz dokuz doksan beş saklama kabı. Üçlü saklama kabı. Gerçekten bunlar da çok kullanışlı. Şunlar çok kullanışlı. Şu kapalı borcamlar, kapaklı borcamlar kırk dokuz doksan beş. Evet. Pasta tatlı tabakları ne kadarmış bakalım. on bir elli tanesi. Kalpli çerezlik dokuz doksan beş. Yine hep önceki olanlar. Şu bardaklardan almıştım geçen de gelinimle geldiğimde. Çok güzel gerçekten. Çok harika. Evet arkadaşlar. Başka da ne var aktüel ürünlerde bakalım. Başka da buralarda halı var. Paspaslar var, çoraplar var böyle. İşte sepetler, kirli sepetleri. Böyle arkadaşlar. Saksılar. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle şunlardan alacağım. Ee, bir şöyle iki.
Şöyle dört tane alacağım arkadaşlar. Bunlardan gerçekten çok e, kullanışlı. Böyle şey de güzel. Deseni modeli de güzel. Öyle arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi Ramazanlar. Hoşça kalın.